Ben nasıl koruyacağım bilmiyorum. Oğlum kimden kaçıyor?
Bilmiyorum. Benim canımın canı gitti. Benim abim öldü. Ben ne yapacağım bilmiyorum. O çocuk bana baba dedi. Ben onu korumak zorundayım.
Gerçeklerin ortaya çıktığı bomba gibi fragmanımız geldi. Hemen analizimize geçelim.
Kızıma dokunanı yaşatmadım. Yaşatmam.
Alya geçen bölüm son sahnede annesini Halis ile yakaladığını düşünürken hepsi birlikte aslında Cihan'a yakalandılar. Duyulan gerçeklerden sonra Alya ne yapacağını, oğlunu nasıl koruyacağının derdine düştü. Öyle ki Bora'nın öldürüldüğü kesinleşti ancak kim tarafından öldürüldüğü henüz bilinmiyor. Cihan da Alya da oğulları Deniz için artık çok daha fazla endişeliler neticede. Birkaç gün öncesine kadar Bora'nın öldürülmesi bir ihtimal iken şu anda kesinlikle öldürüldüğü ve bir kaza olmadığı netleşti. Alya için her şey tamamen başa dönmüş durumda. Öte yandan annesi ile Halis'in işbirliği içinde olduğu kesinlikle yalan. Annesi Fikriye asla kızı ve torununa ve de damadına bir zarar gelmesini istemedi. Her şeyi planlayan Halis'ti ve bu girdabın içine Fikriye'yi de çekmeye çalışıyor. Ancak ne Alya ne de Cihan Halis'in bu kirli yalanına inanmayacak. Bir şekilde Halis'e cezasını yine Fikriye verecek. Çünkü Fikriye kızına uzanan eli keser atar, bunu hepimiz öğrendik. Diğer taraftan çok merak edilen konu Mine ve bebeği oldu. Mine bebeğini kaybetmeyecek. Evet, ciddi bir şekilde düştü ve karnında büyük bir ağrı hissetti ancak hiçbir kanaması olmadı. Bu nedenle bebeğini kaybetmeyecek. Zaten bebeği kaybederse Mine ortadan kaybolur ve Cihan ile Alya arasında kimse kalmaz. Bu da bir nebze dizimizin heyecanını düşürür. Tabii Mine Albora ailesinin büyük sırrını aramaktan asla vazgeçmeyecek. Arşivi kaldığı yerden aramaya devam edecek ve sonunda büyük sırrı öğrenecek. Bu sırrı da Alboralar lehine, özellikle de Cihan için bir tehdit unsuru olarak kesinlikle kullanacak. Öte yandan birkaç analiz önce Zerrin'in Kaya'dan hamile olduğunu söylemiştik. Bu fragmanda Zerrin'in ağzından hamile olduğunun itirafını Demir'e yaptığını duyuyoruz. Demir Zerrin'e karşı artık duygusal bir bağ kurdu, onu kıskanmaya başladı. Sevdiği kadının fotoğrafına ondan başkasını sevmeyeceğine yemin etse de Zerrin'e karşı hayranlığı onu yavaş yavaş aşkın içine çekiyor. Hamilelik haberi sonrası Demir'in dünyası tekrar başına yıkılacak. Eğer Kaya'nın bebeği dünyaya gelirse Zerrin ile bir birlikteliği asla söz konusu olamayacak. Bu nedenledir ki Zerrin'in bebeğinin doğmaması için Demir elinden gelen her şeyi yapacak. Bir süre bu bebekten Kaya'nın haberi olmasa da birkaç bölüm sonra Kaya da bebeğin haberini alacak. Gelelim Alya ve Cihan'a. Sevdiğimiz bu ikiliden hala elle tutulur bir yakınlaşma göremedik. Alya'nın artık Cihan'a karşı duyguları çok net. Alya kesinlikle aşık oldu. Cihan'a bakışları, onu düşünmesi, çorba yağması uyurken üzerini örterek onu izlemesi ve son olarak da zaten aksi mümkün değil mi derken gözlerindeki acı aşkının birer kanıtı. Alya bu kadar çok adım atmışken Cihan'dan hiçbir şekilde bir adım gelmiyor. Alya'nın istediği tek bir cümle bile kurmuyor ve Alya artık aşkının tek taraflı olduğuna inanmak üzere.
Cihan'ın artık bir adım değil Alya'ya koşması gerekiyor. Yoksa Alya da artık tamamen kendisini kapatacak ve Cihan onu bir daha çok daha zor açacak. Nare ile Şahin aşkı ise büyük bir çıkmazın içinde. Özkan'ın Nare'ye donör olması Şahin'i çok yıprattı. Her ne kadar Nare keşke ölseydim dese de boşanmak istediği ve hayatını cehenneme çeviren adam aslında ona yeni bir hayat vererek özrünü dilemiş oldu. Şimdi Şahin'in bunu hazmetmesi ve tekrar Nare'yi kollarına alması gerekiyor. Nare'nin Şahin'e her zamankinden çok daha fazla ihtiyacı var. Yeni bölümlerin gelmesini biz de sizler gibi heyecanla bekliyoruz. Beklediğimiz gelişmeler ile yeni bölümleri izlemenin keyfi kat ve kat artacak gibi duruyor. Bu haftaki analizimiz burada sona eriyor. Benim bu fragmanda en çok etkilendiğim bölüm Cihan'ın Alya'ya Deniz için ben onun babasıyım, onu korumam gerek diyerek ağlaması oldu. Siz de en sevdiğiniz sahneyi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Gelecek bölüm hakkındaki fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu haftaki analizimiz burada sona eriyor. Benim bu fragmanda en çok etkilendiğim bölüm Cihan'ın Alya'ya Deniz için ben onun babasıyım, onu korumam gerek diyerek ağlaması oldu. Siz de en sevdiğiniz sahneyi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Gelecek bölüm hakkındaki fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.